Merhaba arkadaşlar. 21 Mayıs 2021 Cuma İstanbul <clears throat> ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 5, 3, 8, 10, 1. İkinci ayak 8, 2, 1, 7, 5. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 10, 12, 4'ü ilave edebilir. Üçüncü ayak 2, 4. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7 ile 10'u ilave edebilir. Dördüncü ayak 3 numara Speedy Rock Mehmet Kaya ile tek olur. Dördüncü ayakta 3 numara Speedy Rock tekimizdir. Beşinci ayak 6, 3 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 1, 2'yi ilave edebilir. Son ayak 12, 3. Bu iki at yeterli gibi ama daha farklı bir kurguda veya beşli ganyan için son ayağa 8, 2, 6, 5, 4, 10 da ilave edilebilir. Yani beşli ganyan için bu atlar da ilave edilebilir. İstanbul ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.